Günaydın. Eyüp Sultan'dan herkese selamlar. Burası Haliç. Haliç manzaralı. <laughs> Şimdi çıktım, anneme kahvaltıya gideceğim ya. Biber toplayayım ona biraz dedim. Saksında biberleri vardı ama onlar bitmiş. Şimdi ona da biber toplayacağım biraz. Biraz ot yoldum. Fidelenen benim ektiğim atalık tohumdan ektiğim domatesleri de fideledim. Saksıda kaldılar yazık. Yani şurada da var. Onları da alacağım acil olarak. Bakalım. Şimdi önce biberlerimizi toplayalım. Anneanneye biber götürelim biraz. O da izliyor beni YouTube kanalından. Ya böyle YouTube kanalında işte içerik üretme, içerik paylaşma falan böyle bir furyası var. Vallahi ben böyle bu çatıda bir şeyler yetiştiriyordum çok önceden de. Sonra hobi bahçesine gittim. Hobi bahçesi kiraladım. Yani öyle bir talih ki on senede bir değişen hobi bahçesi e, oturanlarına sonradan iki yılda bir şartı geldi. Ve oradan çıktım. Çıkarıldık. Şimdi yine çatıya devam. Bir gün eğer olursa, yani bir gün diyorum hala on sene oldu. Beklediğim bir para var. Oraya, o parayı alırsam, Allah nasip ederse çok güzel bir tarla alacağım kendime. Kendi tarlam olacak. Kimse oradan çık diyemeyecek. Ekeceğim, biçeceğim. Burada bunları paylaşmamın sebebi de bak benim domateslerim, biberlerim var değil yani. Belki böyle bir şeyler kaparsınız. Benim gibi böyle saksıda yetiştirmeye uğraşanlar görür. Aa oluyormuş der. Yani ben de yapabilirim der. En azından bir maydanozun nanesini yetiştirmeye heveslenir. Ben de böyle yavaş yavaş YouTube'dan da para kazanırım. Koca parası <laughs> yemek zorunda kalmam. Yani böyle şeyler işte. Ben benim gibi pek çok insan bu YouTube'da böyle bir şeyler paylaşıyor. Şeyler yapıyor. Ama yani gerçekten asıl amacım benim burada paylaştıklarımdan insanların bir şeyler görmesi. Yani çevremde o kadar az takdir ediliyorum ki. Peki burada da birileri görür, takdir eder. <laughs> Yani hep eleştiri, hep eleştiri. Belki yazmasa da, yorum yazmasa da birileri gerçekten aa oluyormuş bak bravo falan. İçinden der en azından.